Saygı bizim sektördeki en önemli şeydir. Navigasyon aletlerinin bile sizli bizi konuştuğu bir ülkede yaşıyoruz. Halk göstermelik de olsa saygı görmek istiyor. İstiyor. Tabii, tabii. Öğreteceğim. Öğreteceğim.
Bütün giriş çıkışların... Ha!
Konuş.
Bütün giriş çıkışların listesini çıkarttım, krokisini de çizdim efendim, buyurunuz.
Çok kısa bir süre önce tanışmamıza rağmen bu genç ve yakışıklı delikanlıyla hemen kaynaştık.
Şekerdir.
Öyle değil mi?
Öyle diyorsanız öyledir efendim.
<laughs> Hava! Öksür! Ağla! Çök! Kalk! Yeter! Yeter! <laughs> İşte bir kanalın en sevdiği sektör çalışanı. Biz bu delikanlıyla biraz daha dolaşalım. Bayan Tersyatan, sizinle mutlaka sohbet edeceğiz.
Hı hı.
Mutlaka.
Tabii tabii tabii.
Takip et.